Evet arkadaşlar, şimdi az önceki videomuz bitti çünkü yani onun çok uzun sürmüştü. Şimdi alışverişten bir daha başlıyoruz. Evet, şu kaç liraydı? Evet, o 80'den 70'e düştü. Tamam, o zaman bu 90'lar siz hesaplayın. Bir de şu piyanoyla şey alacağız. Şu kolye üstündeki olan. Tamam, onlar da ikisi de 60 lira. Tamam, ben size şuradan parasını vereyim hemen. Alın. Evet. Şimdi bunları evimize taşımamız lazım. Evet. Hadi kızım gidelim. Evet. Şu sallanan sandalyeyi kitap okumak için şuraya koyalım. Şu piyanoyu da şuraya koyalım. Evet, piyanoyu burada kızım. Şunu da nereye koysak? Şu kolyeyi şuraya koyalım. Benim masama. Şunu da şöyle, ay işte. Şunu da şöyle şuraya koyalım. Evet, çok güzel oldu. Şunu da şuraya koyalım. Evet. Kızım şu şezlongu da şuraya koyalım. Şu bizim önce aldığımız boş şeyi de şunun yanına limonatalıklar koyarız. Evet, şu çantamızı da şuraya koyalım yine. Aa, evet, bak şimdi yeni taşındığımız için daha güzel gözüktü. Daha boş gözükmedi. Evet. Şimdi de biraz bu evimizde dinlenelim. Başla. Evet arkadaşlar, şimdi videomuz bitti. Bu kadar da abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.